Ölüm ani, dünya fani. Mal da yalan, mülk de yalan, gel gitsen de o yalan. Hayat böyle bir şey canlarım. Ne yapalım? Ne demişler? Ne malına güven, ne parana. Aklına güven. Demişler ölüm ani, dünya hane. Ne malına güven, ne mülküne, ne çocuğuna, ne parana. Neden dedi Raziye dersen, onun da var bir sebebi mutlaka. Gerçekten. Ben şöylece aşama aşama neler yapacak Raziye göstereyim. Canlarım. Biliyorsunuz çalışmadan yok.